Türk İş verilerine göre 4 kişilik ailenin Kasım ayı açlık sınırı 20.562 liraya, yoksulluk sınırı ise 67.000 liraya kadar yükseldi. Giderek artan hayat pahalılığı, gelir dağılımındaki adaletsizlik, başta asgari ücretliler ve emekliler olmak üzere tüm dar gelirli kesimlerin yaşam şartlarını da daha da ağırlaştırdı. Bugün itibariyle asgari ücret 4 kişilik bir aileye ancak 7 gün yetebiliyor. Açlık sınırının altında kalan 17 bin liralık asgari ücret ve 12.500 liralık emekli maaşıyla vatandaşlarımız artık hayatta kalabilmenin derdine düştü. Ülkemizi kötü ekonomi politikalarıyla derin bir yoksulluğa sürükleyen AKP iktidarı vatandaşlarımızın en temel gıda ürünlerine erişimini güç hale getirdi. Bugün sofralarımızın en temel ve en değişmez yemeklerinden biri olan kuru fasulye ve pilavın maliyeti bile dar gelirli için lüks hale geldi. Bir akşam kuru fasulye pilav yemenin maliyeti ekmeği ve suyuyla birlikte 325 lirayı buluyor. 4 kişilik bir ailenin her akşam bu menüyü evde yapıp yemesi halinde ise aylık 9750 lira ödemesi gerekiyor. Enflasyon düşüyor, ekonomi iyiye gidiyor masallarıyla vatandaşın sofrasının gerçekleri birbirinden çok farklı. Bir tarafta sofrasına her gün kuru fasulye, pilav bile koyamayacak vatandaşlarımız var. Diğer tarafta ise lüks saray sofraları var. AKP iktidarın artık vatandaşın gerçekleriyle uzaktan yakından ilgisi kalmadı.